Selamünaleyküm diye başlayalım. Bugünkü montajını yaptığımız ürünümüz bu. Yani alarm sistemli uzaktan çalıştırma özelliği var. Marka model burada yazıyor. Şimdi araç içine geldiğimizde anahtarı takıyorsun. Mesela şöyle göstereyim. Taktık. Kontağımızı açtık. Aracı çalıştırıyoruz. Düzelt abi şeyi, direksiyonu sana zahmet. Aynen. Bunda sadece uzaktan çalıştırma olduğu için aracın yanına geldiğinde eğer çalışır durumdaysa kontağı takıyorsun ve yola devam ediyorsun. Şu an araç içinden çalıştırdık. Stop edelim. Evet. Anahtarı alabilirsin orijinalini.
Tamam.
Bir de açsana sana zahmet kontağı. Camları indirelim. Aracın kendi özelliğinde cam kaldırma var. Tuşuna uzun bastığında kaldırıyor, indiriyor. Gerçi indirme yoktu galiba. Kaldırma var, evet. Şimdi camlarımızı indirdik. Yine modülümüzün özelliğinde olan cam kaldırma özelliğini kullanıyoruz. İnebiliriz.
Kumanda orada.
Yok, kumandayı yanına al. Uygulamaları yapalım. Yeni taktığımız modülün kumandasını yani.
Şöyle yapalım.
Yo, sendeydi ya. Değil miydi? Bende miydi kumanda?
Burada da var. Bunda da var.
Tamam, onu, onu da kullanabilirsin. Aynen. Şimdi ver, elinde durmasın. Şunu içeriye atalım. Şöyle.
Diyorum abi.
Evet. Kapılar kilitlendi. Ekranda da gösteriyor zaten. Ben şu tarafa geçeyim bari. Evet. Açmaya basalım. Açmaya bastığımızda yeşil ekran yanıyor ve yine açma amblemini oradan görüyoruz. Kapılara bakıyoruz. Çalıştırma konumuna mı aldın?
Şu an açık.
Tamam. Bir daha bastığında araç çalışır.
Şimdi çalıştıralım.
İçeriden kontağı açık unutmadın değil mi? Ben şimdi fark ettim ama.
Kontak açık.
Az önce mi açık bıraktın sen onu?
Evet.
Tamam, onu hemen ben kapatayım içeriden. Geliyoruz. Kontağı buradan kapattık. Anahtarımızı çıkarttık. Tamam. Şimdi tekrar alalım.
Şimdi kilitliyor muyum abi?
Evet, kilitle.
Şu an kilitledim.
Evet, korna sesi geldi. Açma, açma ve biliyorsun çalıştırma için hangi tuşa bastığını ve camlarımız şu anda kalkıyor.
Şöyle.
Evet. Açma ve Enter'a bastığımda kontak açıyor. Sonrasında Enter'a bir daha bastığında korna sesinden sonra araç marş yapıyor. Şimdi yine çalıştım uyarısı verecek. Ve ekranda da bize uyarıyla birlikte tekrar, yani sesli ve ışıklı çalıştığını gösterecek. Şu an çalıştım dedi ve hemen uyarımız da geldi. Buradan belki belli olmuyor ama start işareti var. Dörtler yanıyor ve egzoz dumanını ekranda görebiliyoruz. Bu sekiz dakika boyunca bu şekilde yapıyor. Tabii birkaç dakika, birkaç saniye sonra ledli ve ışıklı uyarı sönecek. Fakat otuz saniyede veya yarım dakika, bir dakika arasında da arada bir dıdıt denemiştik değil mi?
Evet.
O şekilde çalıştığını bize söyleyecek.
Aynen öyle oluyor.
Stop etmek için de ne yapıyoruz?
Şu kilitleme tuşuna basıyoruz.
Evet, basalım. Ve aracımız stop etti. Kapılarımız hala kilitli konumda. Açalım bakalım tekrar. Tamam. iki yüz metreye kadar çekiyor. Sen denemiştin. Ben şuradan yine mesafeyi göstereyim. Şöyle. Karşıki sokakta yeşil bir tabela var. Onun biraz ilerisine gitti arkadaş. Şöyle zoomlayalım. Belki görünüyordur. Sağda yeşil bir tabela var. Yani yaklaşık iki yüz metre civarı çok rahat çekim mesafesi var. Ramiz abi de aynı şeyleri söylüyor zaten. Neredesin abi? Peşimde misin? Tamam.
Geldim abi, arkandayım ben de.
Evet. Şimdi tekrar kilitleme işlemi yapmış mıyız?
Şu an kilitli.
Tabii darbe aldığında, kapı açıldığında yine uyarı veriyor. Ramiz abi kapıyı bir aç bakalım. Buradan buradan. Orijinal anahtarından.
Hangisi açıyor?
Şu açma tuşu. Açtın. Kapıyı da aç sana zahmet. İçeriye giriyormuş gibi. Açma tuşu. Evet. Ramiz abi korktu, olayı anlayamadı. <laughs> O biçim korna sesi. Darbe aldığında, frene basıldığında ve kapı açıldığında aynı bu şekilde işlem yapıyor. Anahtarı Ramiz abi, sen içeriye gir Ramiz abi sana zahmet. Yine kapıları kilitlemeyi unuttuğumuzda bu şekilde uyarı veriyor. Dur. Ramiz abiye ne yapacağını söyleyeyim ben. Kontağı abi aç abi sana zahmet. Aç aç, çalıştırmayacağız. Sadece aç. Bir daha aç. Şu an tam açılmadı. Açıldı mı? Tamam, ben göremedim.
Şimdi kontak anahtarını çıkart abi. Biz kapıları kilitledikten sonra sen oradan çalıştırmayı deneyeceksin.
Kapatıp mı çıkar?
Ha, kapat kapat. Komple anahtarı kapat. Çıkart. Tamam. Şimdi kilitleme tuşuna basalım. Camlar kalkacağı sıra ben şuradan durdurmayı deneyeyim. Tamam. Şu an sanırım sistem devreye girdi. Açma tuşuna basalım.
Koltuğu açınca ötmeye başladı.
Tabii. Yani senin amacın zaten güvenlik sistemi ve uzaktan çalıştırmaydı.
Aynen öyle. Kilitledikten sonra kimse benim haricimde çalıştırmasın.
Evet, anahtar üzerinde dahi olsa araç çalışmıyor. Ve tamam, alabiliriz seni abi. Kapıyı kapatalım. Tekrar kilitleyelim. Kilitledik. Sanayimizde her türlü ses var yani, sıkıntı yok. Şimdi camlar yine kalktı. Darbe aldığında tabii darbeyi hassas olarak da ayarlayabiliyoruz. Ben bunu tutayım. Sen bir darbe yap bakalım. Sana zahmet. Ve şu an yine bildirim geldi. Sesli ve ışıklı olarak bildirimi alıyoruz. Çekiç işaretini görüyorsun ya da balyoz.
Aynen öyle.
Bu şekilde.
Darbe aldığını gösteriyor.
Aynen. Sesli ve ışıklı uyarı veriyor. Bunu zaten gece baş ucuna da koysan duymaman mümkün değil.
Devam etmiyor değil mi ötme?
Bir müddet sonra yine aynı darbe gelirse yine devam ediyor.
He, iyi ötmedi. Çünkü bütün milleti kaldırır satayım.
Evet.
Bir
Aynen.
Amaç o zaten abi.
sefer ötse bir şey olmaz da.
Güvenlik.
Tabii ki. Aynen. Şu an kapıları açarsak alarm devreden çıkmış oluyor. Şu anda darbe aldığı için yine arada bir uyarı veriyor. Sesi duyuyorsun gibi.
Aynen.
Evet, hayırlı olsun. Bir kez daha uzaktan çalıştıralım ve bitirelim nasipse videomuzu. Evet. Korna sesinden sonra Enter'a basıyoruz. Enter'ı da şuradan gösterelim. Aynen bu şekilde. Evet Ramiz abi. Sana da hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Demek ki Atakan kardeşimizi tanıdık. En önemlisi o.
Evet.
Allah razı olsun abi.
Çalıştım uyarısı verdi yine. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Modülü kardeşim bizden almıştı. Kaç tane ustaya götürmüştün?
iki üç kişiyi denedik abi. Bir türlü beceremediler.
Evet.
Sonunda sende bulduk çareyi.
Adapazarı'na gelmeyeyim diye almıştın. Hatta arkadaşlar beni aramış ama yine becerememişler.
Aynen. Yine yine nasibinde varmış abi senin de benim de öyle diyelim.
Yine montajı. <laughs> Evet, sistemi bağlamak yine nasibimizde varmış. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.